Sağlıklı ve kaliteli yaşam için Genç Defaktolar hepinize merhaba. Artık bu haftadan itibaren zayıflama programına giriyoruz. İlk on üç hafta genel bilgiler verdik. Bu ikinci on üç haftada sizleri yavaş yavaş zayıflatacağız. Ama bizi takip ettiğiniz sürece nasıl zayıflayacağını sizler de göreceksiniz. Bugünkü sohbetimiz ilaçla zayıflanır mı? Ben bir bilim adamı olarak kesinlikle karşıyım. Bitkisel olduğu söylense bile hepsinin birçok zararı var. Faydası yok, faydasından çok daha fazla zararı var. Hatta sizi ölüme kadar götürebilir. Her gün basında, yazılı ya da görsel basında ne kadar ölümlerin olduğunu görüyorsunuz. Aman siz siz olun, kesinlikle ilaçlarla zayıflamayın. İlaçlarla zayıfladığın zaman sindirim sistemini olumsuz etkiler. Yine sinir sistemini, dolaşım sistemini olumsuz etkiliyor. Tüm bunların dışında sizi ölüme kadar götürebilir. Bir takım varsayımlar var. İştahı azalttığını söyleyen ilaçlar. Siz onu unutun. Karşılığında doğal olan yöntemi yavaş ve sindirerek yiyin. Her lokmayı yirmi yirmi beş kere çiğnediğiniz zaman beyinden mideye giden uyarılar on iki ile on sekizinci dakikada doyma sinyalini gönderir. O sinyalin zamanda gitmesine katkı sağlayacaksınız. Ama siz parçalamadan yutarsanız o uyarı daha gitmeden sekizinci dakika önünüzdekileri tükettiğiniz için hala servis tabağından aktarım devam eder. Şunu unutmayın genç defaktolar. Dilin ucunda, altında, yanında acı, tatlı, tuzlu, ekşi. O hazı ağızda alacaksınız. Yüce Rabbim bize dişleri çiğneyin diye vermiş. İlk sindirim burada. Çiğnemeden, parçalamadan yutarsanız o hazı ve zevki zaten alamazsınız. Çünkü tad alma duyuları burada. Bir de metabolizmayı hızlandırdığını söyleyen ilaçlar var. Bunlar için direnç çalışması yapın. Haftada iki ya da üç gün egzersiz bahsinde söylüyorum. Direnç çalışması yaptığınız zaman onar dakikadan otuz dakika beş kilo kas arttırırsanız beş kilo kas her ay kendini yenilemesi için ekstradan iki kilo yağ kaybına neden olur. Günde iki yüz kalori çünkü sarf etmenize katkı sağlar. Sadece bunlar egzersiz anlamında değil, kaslar istirahat durumunda kendilerini yenilemesi için kalori harcıyor. Korkunç bir rakam, bunu asla unutmayalım. Bunun dışında bir de bir ilaçlar var ki yağların bağırsaklardan emilmeden atıldığını söyleyen ilaçlar var. Bunun için de on bin adım atın. on bin adım attığınız zaman ayda net iki kiloda yağ kaybına neden olur. Yağları parçalayan bir enzimin aktif olarak çalışmasına katkı sağlar. Size zararlı olan ilaçları söyledim, etkilerini söyledim. Onun karşısında doğal yöntemleri söyledim. Sağlıcakla kalın, genç defaktorlar.